Günaydın herkese. Bugün 10.000 abone canlı yayını yapabilirsem yapacağım. Ama yapamasam da size şöyle bir şey göstereyim. Çocuklar öğle yemeğini bizim gönderdiğimiz şeylerle yiyorlar. Bugün onlara ben hazırladım Brotzeit box'ları. Brotzeit deniyor bu arada Almanya'da buna. Şöyle bir şey koydum. Haferkraft Zero Sugar. Ekstra şeker yok. Ayşegül'ün yaptığı müthiş böreklerden koydum. Fıstık, yer fıstığı, şam fıstığı koydum. İşte susam koydum. Susamlı nedir bu? Ondan koydum. Biraz da cornflakes <laughs> koydum. Normalde ben oraya kraker koyuyorum ama kraker kalmamış. Ya bu arada öğle yemeği dedim ama zaten saat 1 gibi ikizler geliyor aslında. Yani nasıl söyleyeyim, çabucak geliyorlar. Okul bitiyor. Onların öğleden sonra etütleri falan okulda yok artık. Ama bizim Berk kalıyor arkadaşlarıyla falan. Hem oynuyor hem de ödevlerini okulda yapıyor. Berk 12 yaşında, yok 13 oldu mu ya? <laughs> 2013 doğumlu olmadı, 12 yaşında. Ötekiler 14 yaşında olduğu için artık geliyorlar eve. Evde ödevi evde yapıyorlar filan. O yüzden çok fazla bir şey yemelerine gerek yok. Eve gelince yemek yiyorlar zaten.
Sönüyor.
Ne zaman sönüyor? Biraz sonra sönecek işte. 2 saat yanacak toplamda maksimum. Evet, Berk'i okula götürüyoruz yine. <laughs> Berk çok çabuk hasta olduğu için genelde arabayla götürüyorum onu. Annesi de alıyor. Of, araba donmuş. Her yeri buz tutmuş arabanın. Berk, ne yapacağız? Temizleyelim en iyisi. Oy, çok fena buzlanmış. Evet, camları gördüğünüz gibi temizledik. Şu anda okula doğru ilerliyoruz. Bakalım. Bir sıkıntı olmazsa 5 dakika sonra okuldayız. Hava 0 derece. Tam 0 derece şu anda. Berk, merhaba demek istersen diyebilirsin Berk.
Merhaba.
Merhaba herkese. 10.000 abone için teşekkürler diyebilirsin. <laughs> Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Plakat gelecek mi derseniz 10.000 abonede plakat falan hiçbir şey gelmiyor YouTube'dan. Hiçbir şey ne yazık ki vermiyor YouTube. Ama 100.000 de veriyor. 100.000 de o gümüş plakattan veriyor. 100.000 olma şansımız var mı derseniz bilemem, belki de olur. Neden olmasın?
100.000.
100.000 istiyoruz. İsteyenin bir yüzü kara, istemeyenin iki yüzü kara demişler. Vermeyenin iki yüzü kara, pardon. <laughs> İsteyenin bir yüzü kara, vermeyenin iki yüzü kara. Ne diyecektim ya? Bir şey daha diyecektim. Unuttum konuşurken saçma sapan. Ha, yüzümün şişliği hala bilmiyorum fark ediliyor mu kamerada. Ama hala yüzüm şiş biraz. Ama yüzüm yavaş yavaş da iniyor. Yavaş yavaş da inecek inşallah. Dün 3 antibiyotik birden içtim çünkü çeşit çeşit beyazlıklar gördüm implant bölü yerinde. Yani ora enfekte olmasın diye artık enfeksiyonu yenmek için antibiyotik sayısını bir arttırdım. Bugün 2 antibiyotik içerim. Öyle devam ederiz. Geçmiş olsun diyenlere teşekkür ederiz. Demeyenlere de teşekkürler. Sıkıntı yok. Demenize gerek yok yani. Bu arada bir tane kargo göndereceğim yine. Ama bu sefer Hermes'le. Hermes diğer bir kargo firması Almanya'daki. O çanta markasından farklı olarak. Hermes'in çeşit çeşit yerlerde şubeleri var. Bazen bir gazeteci, bazen bir benzinci. Bu sefer Burghausen'da bir benzinci var. Ben ona veriyorum. Çünkü gece saatlerinde de açık. Sabahları açık. Hermes o yüzden pratik yani. Açık saatte Hermes bulmak kolay oluyor. Eğer benzinci ise veriyorsunuz kargoyu. Retoure deniyor geri gönderme işlemine. Retoure yapacağız diyorsunuz, alıyor. Onlar barkodu falan okutuyor ya da QR kod okutuyorlar. Ondan sonra da size bir kağıt veriyorlar. Alındığına dair paket gidiyor. Şimdi okula yaklaştık. Orayı da göstereceğim sizlere. Evet, kamerayı şimdi tekrar bu tarafa çevirdim. Şu fanı biraz kısalım. Fan sesi yapmasın.
Okula genelde çocuklar bisikletle geliyor. Bazen aileler bırakıyor, bazen de otobüsle geliyorlar. Otobüsler tamamen ücretsiz çocuklara normalde. Biraz uzak mesafede olan çocuklara ücretsiz. Yakın mesafede olanlara da ayda 5 euro mu ne, öyle ucuz. Aa, bu eşyaları zu verschenken yapmışlar ya da Sperrmüll. Evet, okula geldik. Dikkatli in Berk. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak. Viel Erfolg eğer sınav olursa. <laughs> Onu gönderdik. Hava yani ayaza çekmiş. Hafiften bir kar yağmıştı. Hafta sonu yağmış yani ben yokken. Cumartesi ya da cuma yağmış. Cuma günü yağmış. Ama birkaç gündür ayaz. Ayazın iyi yanı ne? Paneller güneş üretiyor. Pardon, güneş panelleri elektrik üretiyor. <laughs> Paneller ne güneş üretecek? Şimdi Hermes'e gidiyorum. Hermes de az önce anlattığım gibi bir benzinci. Tankstelle Almancası. Yani bizim videoların iyi yanı da bakın bu. Almanca kelime de öğretiyoruz sizlere. Almanya'ya aşina olmanızı sağlıyoruz. Furkan'la Almanya kanalı olsun, Oğuzhan'la Almanya kanalı olsun. Almanya'ya gelmeden Almanya'da sistem nasıl işliyor öğreniyorsunuz. Okul mesela. Okula arabayla mı gidilir? Servis diye bir şey var mıdır? Yoktur servis diye bir şey. Varsa da bizim burada yok yani. Çoğunlukla ben görmedim hiçbir yerde. İşte kargo nasıl gönderilir? Her şeyi öğretiyoruz. Zaten vatandaşlık işlerini filan, işte oturum izleri, işlerini hepsini videolarımda anlattım. Yeni gelen isteyen arkadaşlar eski videolarıma dönsün baksın. Yüzlerce video yaptım ben o konularda. Sigorta konuları.
Bu arada ben diş sigortası yaptırmıştım 2-3 sene önce. Ayda 20 euro civarı bir para ödüyorum. Bu sigorta dostlar Türkiye'de yaptırdığım dişi de karşılıyor. Anlıyor musunuz? Yani o da çok önemli. İsteyenler diş sigortası da yaptırabilir. Yani isteğe bağlı bir şey. Almanya'da da yaptırsanız %70'ini, %80'ini, hatta bazıları %90'ını karşılıyor. Artık ödediğiniz prime bakar o. Ama normal sigortanız Krankenkasse dediğimiz gesetzlich, yani devletin yarı devlet olan o sigortalar dişi çoğunlukla karşılamıyor. Dolgudur. Basit şeyleri karşılıyor. Dolgu, temizlik falan gibi şeyler karşılanıyor. Ama açıkçası asıl tedaviler, büyük masraflı tedavileri Krankenkasse sigortaları karşılamaz. O yüzden Zusatzliche Versicherung'tu galiba. Zusatzzahnversicherung. Zusatzzahnversicherung'dan yaptırmanız gerekiyor yani. Ek diş sigortası Türkçesi. Yani yanılmıyorsam, ama tabii bunu yaptırdıktan hemen sonra anında diş yaptırmaya gidemezsiniz. Aradan belli bir süre geçmesi gerekiyor. O zaman karşılıyorlar. Şimdi ben bu benzinciye doğru ilerliyorum da burayı fazla çekemeyeceğim. Sadece kargo burada. Ben buradayım. <laughs> Benzinci burada. Vereceğim. Çünkü telefondan QR kodu okutacağım. Telefonla da çekim yaptığım için yapamayacağız yani. Görüşürüz. Evet. Yani devam ediyoruz seyahatimize. Kargoyu gönderdik. Geri göndermeler Amazon ise ücretsiz oluyor genelde. O Zara Mara işte ne bileyim H&M artık 1.90 gibi bir ücret almaya başladı. Eskiden onlar da ücretsizdi, artık dayanamadılar galiba. Millet deniyor gönderiyor, deniyor gönderiyor. Gereksiz şey yapmasınlar, gereksiz almasınlar diye herhalde artık onlar ücret alıyorlar. Bakın burada hızlı araba doldurma istasyonu var. Pil doldurma yeri. 150 kW. Çok fazla hızlı da değil yani. Yeterince hızlı ama. 150 ile de olsa zaten araba bayağı doluyor. Bizim bu Golf çabuk doluyor bununla. Yani yaklaşık bir 50 ile falan doluyor. 30 mu 50 mi? Maksimum şey yaptığı hız 50. Destekledi. <laughs> Zaten pili 35 olduğu için.
Çok da sorun değil ya. Pili çok küçük bu aracın. Şöyle yapalım da. Evet, devam ke diyoruz. Arkada araba yok. Volvo'yu niye gün içinde sürmüyorsun diye düşünüyor olabilirsiniz. Vallahi gerek yok ya. Şehir içinde koca danayı yani niye süreyim ki, koskoca beyaz dana onun ismi. Beyaz dana <laughs> yani pek verimli değil yani. Ha, gerekiyor bazen de, eşim de bu Golf oluyor. Ben de mecburen Volvo'yu sürüyorum. Ama eğer evin önünde Golf varsa direkt Golf'e atlayıp alışveriştir, küçük ufak tefek işlerdir, onları Golf'le yapıyorum. Bu arada aslında küçük de bir markete girsem iyi olacak da üstüm çok müsait değil ya. Eşofmanla çıktım da yani hiç öyle rahat hissetmiyorum kendimi böyle. Neyse, bu videoda bu kadar olsun. Umarım yine bilgi dolu, eğlence dolu, harika videomuzu beğenmişsinizdir. Ya bilgi yok demeyin. Gerçekten bilgi var yani. Okulla çocuklar nasıl götürülür? Brotzeit box'lar nedir? Yani beslenme kutusu mu? Beslenme çantası. Heh. Hala veriyoruz yani. Liseye giden kocaman 14 yaşındaki çocuklara bile veriyoruz. Çünkü okuldaki yemekler düzgün değil yani. Bizim damak tadımıza hitap etmiyor ve gerçekten pahalı yani. Pahalıya geliyor. 3 çocuğa birden yemek parası verdiğiniz zaman pahalıya geliyor diye biliyorum. Yani 7 euro mu ne? Çocuk başı tutuyor ve güzel değil diyorlar. Beğenmiyor çocuklar da. Brotzeit Box'u tercih ediyorlar. Zaten öğlende de geliyor ikisi. Neyse, uzattım. Öndeki arabaya polis ceza yazar ya. Siyah giden arabaya. Ne biçim egzozu var. Abo. Herkese iyi haftalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Eğer hala abone değilseniz, abi manzaraya bakar mısın ya? Abone değilseniz abone olunuz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.